Gece olmuş, hepsi mışıl mışıl uyuyorlar. Bebekçik horlamalarından rahatsız oluyor. Nasıl da gürültüyle horluyorlar. İşte sonunda uyandı. Minikler uyandı. Zamansız uyanmak sinirlendirdi onları. Neden ağlıyor bu? Hemen bir çaresine bakmalıyız. Nasıl da ağlıyor zavallı bebek. Domdom ve albay hiçbir şey yokmuş gibi uyumaya devam ediyorlar. <laughs> O emzik değil ki. Minik üzüldü bebekçi. Annesini özlemiş olmalı. Oh tatlı şey uyuyuverdi sonunda. Hadi gidip uyuyalım hemen. Bebek Domdom'un elini emzik sandı. Ah, şimdi yine uyanacak. Ve uyandı. Olamaz, nasıl da bağırarak ağlıyor. Minik uyandı sesten. Hemen gidip halletmeli. Hop! Al bakalım sevgili yumurcak. Aferin. Hallettim, merak etmeyin. Hop yatağa. Neler oluyor burada? Ah, bu da ne? Neden parmağımı emiyor bu? Al. Ah, parmağım çok acıyor. Ah, yine başladı. Albay, albay uyan lütfen, hey! Neler oluyor, ne var? Şu parmağımın haline bak, bütün gece emzik gibi kullanmış parmağımı. Acıkmış olmalı, doyurursak ağlamayı keser. Ben gidip süt getireyim. Ah, işte burada. Sütün kokusu miniklere kadar gitti. Evet minik bebek. Al bakalım. Ah, olamaz. Olamaz. Sütü bebek yerine yanlışlıkla miniye verdi. Ve o da afiyetle içti hepsini. Ah, yine başladı. Albay tüm sütü bebeğin bitirdiğini sandı. Biraz daha getirmeli. Nasıl da içiyor. Minik yine geldi. Neden ağlıyor yine? Sütü bitirdin mi? Ne kadar obursun. Minik süt içmekten patlamak üzere. Kalan son sütü de götürüyorum. Umarım doyar.
Hah, tatlı şey. Minik lütfen alma sütü. Yazık bebeğe, çok aç o. Senin ne işin var burada? Demek sütlerin hepsini sen içtin. Gel bakalım. Hop, işte oldu. Ah, evet, halloldu işte. Ha? Bu da ne? Dev bir yumurta. Minikler onu yeme planları yapıyor. İştah nasıl da açıldı. Ah, Domdom'un da iştahı kabardı birden. Hemen onu alması gerek. Oh, minikler de onu almak istiyor. Oh, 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 oh. Yumurta çatladı. Oh, içinden bir dinozor çıktı. Oh! Bu da ne böyle? Oh! Domdom çok korktu. Hey, bekleyin, arkadaş olabiliriz. Minikler yine çok eğleniyor. <laughs> Ha? <laughs> Dinozor Domdom'u çok sevdi. <laughs> Ha? Aa, dinozor kendini köpek zannediyor galiba. Ah, seni gidi sevimli şey seni. Oh, havuz ve güneş keyfi yapıyorlar. Ah, minikler yapmayın. Oh, dinozor onları gördü. Çekilin oradan. Domdom'u rahat bırakın. Minikler korktu, kaçıyorlar. Oh! Minikler girdaba yakalandı. Hey dostum, ne haber? Oo, uzaya fırladılar. Oh. <laughs> Domdom hamburger mi yiyeceksin? Hey minikler. Ha, olamaz, hamburgeri götürüyorlar. Ha? Ah. Oh, oh, oh.
Hey siz! Durun! Hamburger için mücadele ediyor minikler. Ne yapıyor bu böyle? Ha? Dinozoru uyandırmaya çalışıyormuş. Direniş buraya kadardı çocuklar. Teslim olun bakalım. Ah, kaçacak hiçbir yerleri yok. <laughs> Sonunda pes ettiler. Afiyet olsun Dom. Albay ve Domdom onu uyutmaya çalışıyorlar. Ama o bu durumdan pek memnun görünmüyor. Hah, aklına bir fikir geldi. Hey, ben tuvalete gitmeliyim. O da ne? Oh, ufaklık, orada mısın? Kapıyı aç. Aç, aç kapıyı. Oh, şimdi açacağız. Aç şu kapıyı. Oh, oh. Onları içeri tıktı. Aman dikkat! Dikkat edin! Oh! Aya kadar uçtular. Yine ne karıştırıyor bu ufaklık? Başlarına iş açacaklar. Yapmayın, onlarla oyun oynanmaz. Ah, bizimkiler nasıl da korktu. Hah, neyse ki ateş almadı. Ah, hayır, yapma ufaklık. Oh. <laughs> Hiçbiri çalışmadı. Ah, bu çok tehlikeli, hemen bırakın. <laughs> Oh, oh. Kaçamayacaksınız. Oh, oh, oh. Nihayet kurtuldular. <laughs> Oh, yine mi? Oh, oh. Olamaz. Ah, bakın, gördünüz mü?